Enişte 10 numara olmuş. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Good morning. Wow, we have lots of angels.
Kebaba gel, kebaba, kebaba, kebaba. Dağlar var ya bu dağlar. Dağlar var ya bu dağlar. Gel dağlar.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sonbahar yağmurlarından sonra genellikle ormanlık alanlarda çam ağaçlarından düşen yaprakların altında kendiliğinden yetişen ve yörede çıntar olarak bilinen doğal mantarların nasıl toplandığını izliyor olacaksınız.
Stars from the sky,
Çıntar, Türkiye'nin her bölgesinde, özellikle Ege, Akdeniz ve Batı Karadeniz'de Kastamonu'nun Taşköprü ve Tosya ilçeleriyle Bolu'da oldukça yaygın, lezzetli ve ekonomik bakımdan gelir getiren bir mantar çeşidi.
hearts running wild.
Yörelere göre Kanlıca mantarı, çam mantarı ve melki olarak da adlandırılmaktadır. Çoğunlukla halk arasında çıntar ismiyle bilinir.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from
Doğal mantarları yenilebilir, yenilmeyen ve zehirli olarak gruplandırılmaktadır. İçerdikleri toksik maddeler nedeniyle insan sağlığını tehdit eden mantarlar zehirli mantarlar olarak adlandırılmaktadır. Zehirli mantarlar, yenildikleri zaman hafif veya ciddi sağlık sorunlarına, hatta ölüme neden olabilirler. Bu sebeple cinsini ve türünü tanımadığınız mantarları toplamamanızı öneririm. Doğal mantarları toplamanın keyifli bir uğraşı olduğu kadar tehlikeli olduğu da unutulmamalı.
the moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
Ormanda zehirsiz doğal mantarların toplandığı anlara ait görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Oo yok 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 yok. Bunu bak enişte. Bunu bak. Bunu bak. Bunu bak. Enişte onu bak. Bak bak bak. Yok burada yok yok. Bak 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 bak. Enişte bak. Yok burada yok. Ha maşallah, ha maşallah. Ha maşallah de, ha maşallah de.
İyi ya bu.
Videoyu buraya kadar keyifle izlediğinizi umuyorum. Eğer aşağıya bir beğeni bırakır ve bu video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız, beni ücretsiz olarak en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. Diğer videolarımı görmek için lütfen kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hayal ettiğiniz hayatı yaşamanız dileğiyle. Yaşamın keyfini çıkarın. Gelecek bölümde sevilerek tüketilen çıntarın en çok bilinen farklı pişirme yöntemlerini sizlerle paylaşıyor olacağım.
Enişte 10 numara olmuş. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.